Sikerim, hayır. Lan! Siktir lan! Evet beyler, siki tuttuğumuzun kastıdır. Kaldık burada. Ne oldu? Ha ne oldu? Mesele ne? Gel çözelim gel. What's your problem? Sıkıntı yok abla, köpekler sakinleşsin diye ya. Abla o saldırdı korkudan. Anlıyorum seni de. dokuz yüz metre sonra sol. Orada dokuz yüz metre sonra sol. Kanka saldırıyor ya. Sana bir şey yapmaz ustası. Siktir lan. O dişlerini açma bana ha. Amca bak ya. Dişlerini şöyle yapıyor. Hayır bak, normal bir köpek değil o.
Koyayım senin ya. Koyayım senin ya. Of.
Of. Kaza yapıyordum ya. Of. Gaz kolu sıkıştı. Yani debriyaj yapmasam önümdeki arabaya vuruyordum ya. Dakika bir nazara geldik ya. Dakika bir yani. Ya abi bunun gaz teli sıkıştı. Takla atıyordum, patlıyordum arabaya ya. Oh, ben ne yapabilirim işte onu soracağım. Bu gaz teli Barracuda Sonic bir tane L G var ya bunun. O sıkıştı kaldı. Motoru çalıştırıyorum, direkt kesiciyle çalışıyor. Abi getirmem imkansız. Hilal konutlarında kaldım. İşe gideceğim, kaldım burada ya. Abi ben bir işe gideyim de bakarım onu o zaman olmadı ya. Bunu iteceğim daha çünkü. Hadi görüşürüz. Bundan sonra dedeler de yola devam. Lan gaz teli koptu.
Bize geldi. Bir fotoğraf paylaştım.
Lan hep on iki saat oldu. on iki saat ya.
Ya hep devam bilmeyeceğim.
Bugün ben Bugün bana sağlam bindi abi. Perişanım perişan. Oo kopuş geliyor, kopuş. Oğlum. Ananı. Ananı. Motoru kaldır, motoru. Makasa girmeyeyim dedim ya.
Oğlum rahat gidin. <laughs> Ne yapıyorsun? Burak teker deniyor. Kankam devam edin, kurban olayım, devam et. Ya niye biz böyle oluyoruz bir grup şey şey yapınca ya?
Farklı geliyor.
Ne oldu?
Yatak sardı.
Ne?
Yatak sardı.
Saçmalama.
Yemin ederim yatak sardı kanka.
Az önce bir gaz verdi ama kır yaptı şurada.
Yatak sardı kanka.
Niye olabilir ki böyle bir şey? I don't fucking know. Yağına bak yağına.
Dur bakayım öyle kanka.
Dalga geçmiyoruz değil mi?
Vallahi önden ses geliyordu oğlum.
Dur dur dur. Yatırma yatırma.
Kanka. Biraz beklememiz lazım kanka.
Yağ var kanka. Ayağını biraz geri al.
Biraz beklememiz lazım.
Yağ var ki.
Ya var var.
Ama ses duydun değil mi?
Yatak sardı kanka.
Ya gittikçe değişiyordu sesi. Sonra tam şuraya çektiğimiz anda evet.
Çift silindir sesi geldi, ondan anladım. Normalde bu sesin bu motordan böyle ses çıkmaz.
Şuradan böyle hani böyle kayış sesi geliyordu anasını.
Evet. Lan bunu sürersek kilitler kanka.
Şurayı döndükten sonra fark ettim sesin geldiğini.
Ben de fark ettim. Zaten o yüzden dur dedim ya sana. Anladım yani bir şey oldu.
Kanka kurgu değil değil mi bu?
Ha?
Kurgu değil değil mi?
Kankam ne kurgusu, dalga mı geçiyorsun?
Vallahi ciddiyiz oğlum.
Sesi duymadın mı?
Tırırt yap.
Hayır.
Tırırt yap.
Kanka şu an çalıştırırsan bozar.
Aynen, hiç çalıştırma, gerek yok.
Duymadım ki.
Ha?
Duymadım ben bir şey.
Kurgu yok oğlum, neyin kurgusu amına?
Ne bileyim oğlum, video çekmeye başlıyoruz, bir olay oluyor, bu ne?
Bak kameran kapalı, öyle bir şey olsa benim kameram kapalı.
Kanka.
Efendim.
Çapın bindi ha, onun cenabetliği.
Lan sen sürdün ama.
Ben sürdüm de bana patladı.
Ben bıraktığımda s**tiğimde çalışıyor.
İki dakikalık yol geldim, bir şey yapmış olabilir miyim sence?
Duydun mu sesi? Bir şey kırıldı içinde.
Direkt şurada bir şey parça sesi geliyor yani.
Bir şey var içinde şu an, kırıldı. Muhtemelen krank kolu kırıldı.
Neden ya? Neden neden? Oğlum niye böyle dışarı çıkacağız dediğimiz zaman başımıza bir iş geliyor?
Kanka niye hep çapının bindiği motoru oluyor bu?
Hep bizim başımıza geliyor. Şu ortamda hiç kimsenin motoru aynı anda sağlam olmadı. Birimizin motoru oluyor, diğerimizin motoru başlıyor şansa.
Oldu burada.
Anladık.
Bir yirmi lira ver, şurada denize atayım o motoru ben.
Hayır hayır abi sen hayır.
Ay ben on liraya atarım denize.
Kaldın abi, burada kaldın.
Atı tabii ya, ya durduğunuz kabahat beş tane adamsın, kaldırın atın denize ya.
Ya
Burada bu şekilde bunu yapıyorsa bu motor bitmiştir ya.
olay şu, itme tecrübeleri çok yok. Hani onun şeyini yapıyoruz. Kim itsin, kim bir şey yapsın. Çünkü çok ortada kaldık.
Bak bu kadar genç adamın içinde kelimelerine dikkat et.
Çok özür dilerim.
Kelimelerini seçerek kullan. Vallahi sonra bak
Özür dilerim arkadaşlar.
Ee, iteriz her türlü.
beş kişi gideceğim beş dakika sonra sıkıntı yaşarsın.
Yardım etsek gitsek şu an burada cebelleşecek.
Ha.
<laughs>
Bak ben gideceğim beş dakika sonra arkadaşlarınla baş başa kalacaksın. İtmeleri zayıf mayıf deme vallahi bir iterler anlayamazsın ne olduğunu.
Kanka özür dilerim. <laughs> Sağ olun.
Hadi bakalım hadi.
Kolay gelsin abi. Abi şaka mı yapıyorsunuz? Kanka.
Güzel itil. Ben geldim.
Ah! Sikerim, hayır. Lan! Siktir lan! Evet beyler, siki tuttuğumuzun kastıdır. Kaldık burada. Ne oldu? Ha ne oldu? Mesele ne? Gel çözelim gel. What's your problem? Sıkıntı yok abla, köpekler sakinleşsin diye ya. Abla o saldırdı korkudan. Anlıyorum seni de. dokuz yüz metre sonra sol. Orada dokuz yüz metre sonra sol. Kanka saldırıyor ya. Sana bir şey yapmaz ustası. Siktir lan. O dişlerini açma bana ha. Amca bak ya. Dişlerini şöyle yapıyor. Hayır bak, normal bir köpek değil o.
Koyayım senin ya. Koyayım senin ya. Of.
Of. Kaza yapıyordum ya. Of. Gaz kolu sıkıştı. Yani debriyaj yapmasam önümdeki arabaya vuruyordum ya. Dakika bir nazara geldik ya. Dakika bir yani. Ya abi bunun gaz teli sıkıştı. Takla atıyordum, patlıyordum arabaya ya. Oh, ben ne yapabilirim işte onu soracağım. Bu gaz teli Barakuda Sonic bir tane L G var ya bunun. O sıkıştı kaldı. Motoru çalıştırıyorum, direkt kesiciyle çalışıyor. Abi getirmem imkansız. Hilal konutlarında kaldım. İşe gideceğim, kaldım burada ya. Abi ben bir işe gideyim de bakarım onu o zaman olmadı ya. Bunu iteceğim daha çünkü. Hadi görüşürüz. Bundan sonra dedeler de yola devam. Lan gaz teli koptu.
Bize geldi. Bir fotoğraf paylaştım.
Lan hep on iki saat oldu. on iki saat ya. Bugün ben Bugün bana sağlam bindi abi. Perişanım perişan. Oo kopuş geliyor, kopuş. Oğlum. Ananı. Ananı. Motoru kaldır, motoru. Makasa girmeyeyim dedim ya.
Oğlum rahat gidin. <laughs> Ne yapıyorsun? Burak teker deniyor. Kankam devam edin, kurban olayım, devam et. Ya niye biz böyle oluyoruz bir grup şey şey yapınca ya?
Motorun sesi farklı geliyor.
Ne oldu?
Yatak sardı.
Ne?
Yatak sardı.
Saçmalama.
Yemin ederim yatak sardı kanka.
Az önce bir gaz verdi ama kır yaptı şurada.
Yatak sardı kanka.
Niye olabilir ki böyle bir şey? I don't fucking know. Yağına bak yağına.
Dur bakayım öyle takayım şuraya.
Dalga geçmiyoruz değil mi?
Vallahi önden ses geliyordu oğlum.
Dur dur dur. Getirme getirme.
Kanka. Biraz beklememiz lazım kanka.
Yağ var kanka. Ayağını biraz geri al.
Biraz beklememiz lazım.
Yağ var ki.
Ya var var.
Ama sesi duydun değil mi?
Yatak sardı kanka.
Ya gittikçe değişiyordu sesi. Sonra tam şuraya çektiğimiz anda evet.
Çift silindir sesi geldi, ondan anladım. Normalde bu sesin bu motordan böyle ses çıkmaz.
Şuradan böyle hani böyle kayış sesi geliyordu anasını.
Evet. Bunu sürersek kilitler kanka.
Şurayı döndükten sonra fark ettim sesin geldiğini.
Ben de fark ettim. Zaten o yüzden dur dedim ya sana. Anladım yani bir şeyin olduğunu.
Kanka kurgu değil değil mi bu?
Ha?
Kurgu değil değil mi?
Kankam ne kurgusu, dalga mı geçiyorsun?
Vallahi ciddiyiz oğlum.
Sesi duymadın mı?
Tırırt yap.
Hayır.
Tırırt yap.
Kanka şu an çalıştırırsan bozar.
Aynen hiç çalıştırma, gerek yok.
Duymadım ki.
Ha?
Duymadım ben bir şey.
Kurgu yok oğlum. Neyin kurgusu amına?
Ne bileyim oğlum, video çekmeye başlıyoruz, bir olay oluyor, bu ne?
Bak kameran kapalı. Öyle bir şey olsa benim kameram kapalı.
Kanka.
Efendim.
Çapın bindi ha, onun cenabetliği.
Biraz sen sürdün ama.
Ben sürdüm de bana patladı.
Ben bıraktığımda çalışıyor.
İki dakikalık yol geldim. Bir şey yapmış olabilir miyim sence?
Duydun mu sesi? Bir şey kırıldı içinde.
Direkt şurada bir şey parça sesi geliyor yani.
Bir şey var içinde şu an, kırıldı. Muhtemelen krank kolu kırıldı.
Neden ya? Neden neden? Oğlum niye böyle dışarı çıkacağız dediğimiz zaman başımıza bir iş geliyor?
Kanka niye hep çapının bindiği motoru oluyor bu?
Hep bizim başımıza geliyor. Şu ortamda hiç kimsenin motoru aynı anda sağlam olmadı. Birimizin motoru oluyor, diğerimizin motoru başlıyor şansa.
Oldu burada. Anladık.
Bir yirmi lira ver, şurada denize atayım o motoru be.
Hayır hayır abi hayır.
Ay ben on liraya atarım.
Kaldın abi, burada kaldın.
Atı tabii ya, ya durduğunuz kabahat beş tane adamsın, kaldırın atın denize ya.
Ya güzel söyledim valla.
Burada bu şekilde bunu yapıyorsa bu motor bitmiştir ya.
Olay şu, itme tecrübeleri çok yok. Hani onun şeyini yapıyoruz. Kim itsin, kim bir şey yapsın. Çünkü çok ortada kaldık.
Bak bu kadar genç adamın içinde kelimelerine dikkat et.
Çok özür
Kelimelerini seçerek kullan. Vallahi sonra bak
Özür dilerim arkadaşlar.
Evet.
beş kişi gideceğim beş dakika sonra sıkıntı yaşarsın.
İteriz her türlü.
Yardım etmeyin, gitsek şu an burada cebelleşecek.
Ha. Bak ben gideceğim beş dakika sonra arkadaşlarınla baş başa kalacaksın. İtmeleri zayıf mayıf deme vallahi bir iterler anlayamazsın ne olduğunu.
Kanka özür dilerim.
Hadi bakalım hadi.
Sağ olun.
Kolay gelsin abi. Abi şaka mı yapıyorsunuz? Kanka. Güzel itil. Ben geldim. Ah!